Defol Katya!
Girebilir miyim?
Girdin zaten.
Ne oldu size? Aa, kıyamam. Kim ağlattı sizi böyle?
Kovuldum. Bihter'le Adnan Bey bu evden kovdular beni.
Şaka yapıyorsunuz.
Öyle bir halim var mı? Çok şey bildiğim için gönderiliyorum evden. Bihter gitmemi istiyor.
Ee, ne demek bu şimdi?
Sen ne demek istediğimi çok iyi anladın aslında. Duvarların dili olsa da konuşsa. Özellikle atölyenin duvarlarının dili olsa. Kim bilir neler anlatırlardı bize, değil mi?
Ne söylemeye çalıştığınızı gerçekten anlayamıyorum.
Hayret! Ben çok açık konuştum aslında. Sadece üçümüzün anlayacağı şekilde. Bihter'in, senin ve benim.
Hoş bulduk.
Ne oldu?
Hiç, Behlül'cümle dedikodu yaptık azıcık.
Behlül uyanamamış daha belli. Hey, in aşağı.
<laughs> Dün akşam çok içmişim. Toparlanamıyorum. Ee, yukarıda görüşürüz.
Matineye geliyor musunuz Firdevs Hanım?
Gelirim birazdan.
Mısır patlatalım.
<laughs> Sen Matmazel'e haber ver, ben mısır getireyim.
Tamam.
Bihter. Bülent gelmeden kendi istediğim filmi koyayım da sonra hırs çıkmasın.
Efendim?
Önce benim istediğim filmi seyredeceğiz dedim.
Hoş geldiniz. Sinema gecesi varmış.
Evet, sizi şöyle locaya alalım.
Aa, teşekkür ederim.
Hadi gelsin çocuklar da başlayalım.
Firdevs Hanım da geliyor değil mi?
Dinlenecek o herhalde.